Böyle düşünecek olursak mesela yapamayacağı, mesela üniversitede ders vermek gibi bir şey düşünelim mesela. Hani biraz da pedagoji istiyor ya, biraz da E Q istiyor ya.
Ya bana sanki hala şey gibi geliyor. Yani bu hani insanın yerine alma şeyinden çok hani insanın yapamadığı şeyleri yapma. Mesela bizim hala çaresini bulamadığımız hastalıkları mesela öyle bir süper zeka bulabilir mi? Çünkü hani çok daha fazla bilgiye, çok fazla, daha fazla dataya bir şekilde ulaşımı olup oradan bizim göremediğimiz hani çok daha karmaşık ilişkileri bir şekilde bulabilir mi mesela? Demin ki araba örneğine dönersek hani bizim bacaklarımızın belli bir kapasitesi var. Yürüyebiliyoruz, belli bir şeye kadar koşabiliyoruz. Onun üstüne gittiği gerektiği zaman arabaya biniyoruz. Dolayısıyla hani bunu insan, ille de hani insanın bir alternatif olarak düşünmeye de gerek yok. Hani insan belli bir yere kadar şey yapar. Mesela sınıfta ders verir.
Siz inanıyor musunuz sınıfta ders vermeyi?
Aha.
Bir
Vallahi öyle bir şey olursa zaten sınıfa girmeyecekler ama benim şeyim belki ben biraz daha eski kafalı bir insan olduğum için ben böyle sınıfın bir teatral bir ritüel bir şeyi de var. Yani oraya o sınıfa girdiğin zaman hani seninle beraber işte oturan öğrenciler var, orada bir hoca var. Bilgisayar ekranından, internet üzerinden ders dinlemek onun gibi değil.